46 yaşında beni dolandırmış oldular yani. Sana müjdeli bir haber vereyim Emran.
Evet abi.
Bizim galerici kaçakçılıktan yakalandı.
Bu arabayı aldığın adam mı?
İçeri, evet aynen
Passat aldığın adam. Allah Allah.
yakalanıp içeri girdi. Kazanacağımı düşünmüyorum çünkü imza attığımız için, noterde imza attığımız için işlem maalesef.
Evet, o biraz sarpa sardı artık. İlginç.
Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir araç ticaretiyle karşınızda olacağız. Bugün arkadaşlar bizim için önemli bir ticaret. Neden diyecek olursanız bildiğiniz gibi yanlış hatırlamıyorsam 1-1,5 sene önce bir tane Passat CC almıştık. Araba pert çıkmıştı. Araba sahibiyle biraz tartışmıştık falan ama finalde arabayı almıştık.
Ekspertize götürelim. Benim tanıdığım olsun, senin tanıdığın olmasın.
Götürelim abi. Sen istediğin yere götürelim abi.
Beraber çalışıyor olabilirsiniz.
Abicim bak şimdi böyle ithamlarda bulunursan ben direkt bu arabayı bırakır giderim.
Tabii ki. Bakacağız. Orijinal mi değil mi bakacağız. Full orijinal.
Erhan abicim ben lokal boya falan demiyorum yalnız. Koca kapı değişen diyorum yani. Ve neticede o araba hala bizde. Bu aracın sahibi Erhan abiydi. Erhan abiyle de biz arkadaşlar böyle bir WhatsApp'tan durumlarımıza falan cevap verdik bir süre. Bir samimiyet var aramızda. O da WhatsApp durumuna yeni bir satılık transporter olduğunu girmiş. Açıkçası araba tam bizim kalemimiz. Yani hani şakasız tam bizim ihtiyacımız olan bir araba. Ve böyle bir araba arayışındaydık zaten. Tabii ki de arkadaşlar Transporter'ın satıcı kitlesi pek çok videoya falan çok yanaşmadığı için açıkçası biz de videosunu çekmeden araba almak istemiyoruz son zamanlarda. Erhan abiyle konuştuk, dedik abi video çekebilir miyiz falan, zaten daha önce de bir deneyimim var. Dedi tabii çekebiliriz, arabayı dedi nakit değerlendirirseniz getireyim dedi. Biz de Erhan abiye garajımızın konumunu attık. Erhan abi şu an için bekliyoruz. Son bir kere teyit alacağım. İnşallah o da yola çıkmıştır diye tahmin ediyorum. Bir arayalım yine de. Kendisinden daha önce bir ticaret yaptık. Beni çok sevmez. Çünkü arabasını birazcık şu var şu var dediğim için kendisi bana kırıldı. Ama dediğimin haricinde de bir şey çıkmadı finalde. İnşallah bu arabası temizdir diyorum. Bu arabayı temiz dedi. Bakalım. Erhan abi. Erhan abi. Hadi bismillah. İnşallah bereketli bir gün olur. Saat şu an herhalde bakayım 3:50 falan. Yani güne güzel saatte başladık. Ticaretle bitirsek çok iyi.
Alo.
Erhan abicim nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olasın kardeşim. Sen neysin?
İyiyim abi çok şükür. Abi araba için yazışmıştık. Transporter vardı.
Evet, bir yarım saate geliyorum.
Ben sana zaten konum attım. Bekliyorum abi konumda.
Tamam, tamam Tamam, tamam kardeşim.
Bulamazsan ararsın.
Yarım saate oradayım.
Yarım saatte buradasın. Tamam abicim, görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Bakalım arkadaşlar Erhan abi yola çıksın. Araba gelsin. Arabası inşallah dediği gibidir de bu sefer Erhan abi gerçekten üzmeden bu arabayı almak istiyoruz. Çünkü değeri neyse açıkçası binici fiyatına almak istiyoruz. Erhan abi diğer arabadan çok zarar etti. Böyle bir zararı en azından bu arabada yaşamasını istemem. Bakalım bizi de kurtaracak bir rakamdan, çünkü bizim de acil ihtiyacımız var bu arabaya. Erhan abi üzmeden ufak bir pazarlıkla almayı düşünüyoruz. Hadi hayırlısı olsun diyelim. Vay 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 Erhan abim ya. Görüşmeyeli yıllar oldu. Nasılsın Erhan abi?
Selamünaleyküm. İyilik sağ olasın kardeşim.
Abi biz yine videoya başladık her zaman olduğu gibi.
Tamam.
Sen zaten serüvene aşinasın.
Evet.
Ben sana direkt bir mikrofon getirdim yanımda. Şunu takıyorum.
Tamam.
Yağmur da ufaktan atmaya başladı.
Tamam.
Videomuzu çekelim, arabana bakalım.
Ben bir istop edeyim, yanaşayım.
İstop et. Böyle bırakabilirsin, kalsın böyle.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Erhan abiyi görmeyeli yaklaşık bir sene ya da 1,5 sene olmuştur. En son kendisinden bir tane Passat almıştık.
Selamun aleyküm. Tekrar.
Aleykümselam abi. Abi istersen dolu yağıyor, bir 5 dakika biz içeride bekleyelim.
Evet. Tamam.
Dolu bitsin artık.
Evet.
Biterse bildiğiniz şu an dolu yağıyor.
Evet.
Şansımıza bakar mısın Erhan abi?
Aynen.
Biz video çekeceğiz ya.
Evet, <laughs> aynen, aynen, aynen.
Bak Erhan abinin yakasına geldi.
Önceki videomuzda da şemsiyeyle gelmiştik.
Bugün yanımızda Erhan abimiz var.
Bu videoda da dolu abi.
Evet, doluyla.
Bereketinle geliyorsun.
<laughs> Evet, bereket inşallah.
Yeni bir transporter yapmışsın abi.
Evet, bir transporter aldık 2013 model.
2013 model.
Ha, öyle kullanıyoruz işte. Satıyoruz nasip olursa.
Bak senin diğer araba burada.
Evet, gördüm.
Bizim artık garajın demirbaşı oldu.
Evet, hayırlı olsun. İyi günlerde kullanın inşallah.
Eyvallah abi. Biniyoruz, onu satmadık hiç. Hiç satılığa çıkartmadık yani.
Tamam. Ne güzel, ne güzel.
Abi senin bir dava işi falan vardı. O serüvenler nasıl oldu?
Vallahi halen da devam ediyor davamız ya.
Gel bir sobanın başına geçelim. <laughs> Hadi ya.
Bitmedi.
Konuşalım bir gel.
Geçelim.
Abi kış günü soğuk, biz de böyle soba başı takılıyoruz.
Evet, ne güzel.
Şimdi abi arabana birazcık...
Biz de gelmiş olduk, görmüş olduk sobanızı.
Allah razı olsun. Abi 1,5 sene oldu ya.
Evet.
Nasıl gidiyor hayat?
İyi, uğraşıyoruz. Görüşemedik daha 1,5 senedir.
Görüşemedik. Vallahi görüşemedik, yok.
Şimdi görüşmüş olduk.
Sen de yeni bir transporter almışsın, bozduracakmışsın.
İnşallah. Evet.
Sağ ol, yine bizi tercih ettin.
Hayırlısı inşallah. Anlaşabilirsek.
Eyvallah, Allah razı olsun. Niye anlaşamayalım abi? Seninle anlaşıyoruz. Ne pazarlıklar ne pazarlıklar.
<laughs>
Yani değil mi? Bir hatasız diye başladık.
Evet, inşallah.
400 bin lira mıydı o zaman? 300 bin liraya mı ne aldık?
Bu da orijinal. Bu da orijinal.
Yok, bu orijinal değildir ya artık.
<laughs> Orijinal. 2013 orijinal.
<laughs> Kilometre neydi bunda?
Hiç değişen meyişen yok.
Değişen yok mu?
Yok.
Kilometre neydi?
400 bin.
400 bin.
Evet.
Maşallah maşallah. 400 bin de sağlam kilometreymiş.
Evet.
Jant falan koymuşsun abi.
Evet, çelik jant taktık.
Çelik jant taktın.
Kışlık lastiklerde böyle çelik jant. Yazlık lastikler teneke jant.
Bunlar ticari diye geçiyor değil mi? Bir sene muayenesi var.
Evet, aynen bir sene.
Muayene var mı?
Muayenesi var.
Muayenesi var. Abi geçen sefer arabayı senden aldığımızda bir daha araba almaya gidersem siz de alacağım demiştin.
Evet, bir daha dolandırılmak istedim herhalde, büyük ihtimalle.
<laughs> Bir daha dolandırılmak istemedin.
<laughs> Dolandırıldık. Şu an dolandırılmadık diye düşünüyorum.
İnşallah artık. Bir daha da dolandırıldıysan abi bir dahaki arabayı ben sana satayım.
Şey yok. <laughs> İnşallah, inşallah olursa öyle bir şey.
Madem öyle bir şey var, piyasa var.
Ama şu anki tam araba.
Güzel araba.
Şu an bir üst modelini alacağım.
Yine Transporter'dan devam.
Onun için evet, transporter yapacağız artık. Volkswagen grubu, başka çalışmıyoruz.
Vak grubu devam diyorsun.
Evet, aynen.
Aynen öyle. Abi bunu inşallah artık ekspertize sokup almışsındır.
Yok, bunu ben ekspertize falan sokmadım. Gayınç'tan aldım bunu. Ona da güveniyorum. Herhangi bir şey olduğunu da düşünmüyorum.
Sıkıntı olursa kayınçoya geri verirsin zaten.
Yok. <laughs> Yani <laughs>
Yani ondan yana bir sıkıntı olmaz. Dava olayı nasıl gidiyor abi?
valla dava devam ediyor ama büyük ihtimalle kazanamayacağız.
Yok, kazanamazsın abi. Ben de onu sana söyleyecektim ama noterde çünkü okudum, anladım, paramı aldım, her şeyi yapıyorsun.
Noterde imza attığımız için evet anladım, baktım olduğu için maalesef öyle geçti şu an.
Bir de ilk gün hani belki ilk gün hemen dava etmiş olsan ekspertize o da yaptırmış olsan ekspertize dava edebiliyorsun.
Evet.
O da sadece ilk gün geçerli.
Evet, aynen. Biz ekspertiz yaptırmadığımız için zaten sıkıntı orada.
Zaten senin bir dava hakkın yok abi aslında orada da.
Evet.
Neyse hayırlısı olsun abi.
Evet, aynen.
İnşallah yine senin lehine sonuçlanır.
İnşallah, inşallah. Bakalım.
Bir arabana bakalım istersen, arabanın başına geçelim.
Tamam, bakalım. Geçelim.
Eyvallah. Bir çay çorba bir şey içer misin John sorayım.
Teşekkür ederim, sağ olun. Bakalım, ondan sonra biz de işimize bakalım.
Eyvallah, öyle mi? Tamam. Tamamdır abi. Anahtar var mı abi?
Var, üzerinden anahtar.
Üzerinde mi? Tamam, kalsın üzerinde abi. Arkadaşlar zaten geçtiğimiz günlerde hatırlayanlar olur. Bir tane Fiat Fiorino almıştık. Onu bizim çalışanlarımız kendileri binek olarak kullanıyorlar işe gelmek için. Bir de bize böyle bir transporter lazım. Çünkü daha geniş bir bagaj hacmi lazım. Lastik taşıyoruz, bir şey oluyor. Pompa taşıyoruz, başka bir şey taşıyoruz. Böyle bir araç da bizim her zaman kullanımımız için lazım. Zaten geçmişte de böyle arabaları sürekli aldık. Bunu da artık biraz daha güncel bir modelini alalım dedik. O yüzden arkadaşlar 400 bin kilometre Eren abi dedi. 400 bin kilometre insanın gözünü korkutsa da zaten iş için kullanılacak bir araba. Zaten uygun fiyatlı da bir araba.
Evet.
Ama tabii ki de yarın öbür gün bundan da işimizin bittiği zaman da satılabilirliğini korumak için yine biraz daha temiz bir şey almak her zaman daha karlı.
Araç özel servis bakımlı. Sürekli sürekli özel serviste bakımları yapılıyor.
Özel servis bakımlı.
Ne varsa özel servis yapıyor bakımlarını. Ondan yana yani biraz da.
400 bine kadar mı?
Evet.
400 bine kadar.
Özel servis.
Özel servis.
Evet.
Herhalde daha önce de bir servis işinde falan mı kullanılıyordu? 400 bine gelmiş. Catering falan.
Büyük ihtimalle.
Yani 400 bine gelmez normal binicide.
Benden daha öncekini bilmiyorum ama kayınçım tekstil işiyle uğraşıyordu. O kullanıyordu.
Ha, tekstilde mi? Okey.
Ondan öncesini bilmiyorum. Ondan öncesi kimden geldi?
Ya tekstilde zaten yapmıştır bu kadar kilometreyi.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey. Tabii ki de Volkswagen grupları 400 bin kilometreye aslına bakarsan sıkıntısız yapabiliyor. Ama bu kadar büyük ağırlığa sahip bir arabanın ve yük taşımakta kullanılan bir arabanın motorunun 400 bine kadar geleceğini çok düşünmüyorum. Bir revize işlemi.
Tabii 10.000 falan oldu. Motor yapıldı.
Motor yeni yapıldı.
Motor yapıldı. Evet.
Okey, motorun yapılması güzel. Zaten motoru Eren abi yaptırmasaydı 2 hafta sonra biz yaptırırdık yani.
Motor yapıldı. <laughs> Evet.
Hani yapılması lazım artık bir yerden sonra. Lastik var yok.
Lastikler yeni.
Yeni mi?
Ali başladın yine.
Bu lastik yeni mi gerçekten?
Hikayeye başladın yine bak. Lastikler yeni. Bir kış kullanılmış, bu ikinci kış.
Lastiğin araları çatlamış Eren abi.
Ya o kadar yatıyor da kışta, yazda yatıyor, kışta kullanıyoruz.
Yatıyor mu? Arkalar güzel. Önler değil ama.
Evet.
Arkalar fena değil.
Arkalar biraz daha geniş lastik.
Bir de önden çekiş ya.
Önler biraz daha dar. Evet.
Önden çeke çeke önü çatlatmış da arka fena değil.
Evet.
Çelik jantım var.
Ya yaptığı için evet.
Çelik jantının olması güzel. Bak yine ben söyleyeceğim bir şeyler Eren abi, Ali başlıyor diyorsun.
Evet.
Ama finalde benim dediğime de geliyorsun.
Dedim. Dedim.
Şimdi ben buraya full orijinal diye geldim. Çok farklı bir manzara var. Benim gördüğüm sadece iki çamurluk, bir kaput değişen, bir kapı değişen. Arkadaki kapın boyalı ya da orijinal.
Değişen parçalar var. Sol arka kapı değişmiş, sol ön çamurluk değişmiş, kaput değişmiş, sağ ön çamurluk değişmiş, sol ön kapı değişmiş. Aracın bel altı komple boyalı.
Arabanın modeli 2013 abi.
Evet.
Bize söylemek istediğim bir masrafı var mıdır?
Başka bir masrafı yok. Her şey tam.
Bütün masraflarını yaptırdın.
Motor yapıldı.
Sıvı bakımları falan.
Sıvı bakımları dedim özel serviste her zaman yapılıyor.
Aynen. Okey.
İhtiyaç yani olduğu sürece özel serviste sürekli tabii buyur.
Bir bakalım abi. Değişen hiç yok dedin değil mi?
Değişen yok. Ufak boyalar var sadece.
Evet.
Ufak tefek rutuşlar var.
Tabii şurada bir şey. Tampon kaynağı yapılmış.
Yani normal.
Olur olur. Yani normal canım. Transporter araba, binek bile değil. Bunları hiç şey yapmıyoruz. Tabii şu arkada çürüme mi oldu?
Yani 2013 10 yaşında 11 yaşında araba.
Nasıl oldu? Yani 10 yaşında 11 yaşında da çürüme olması normal değil.
Evet.
Boya attıysa sıkıntı yok.
Ufak bir orada ufak bir ezilme olmuştu.
Macun atmış.
Onu macunla boya yaptık. O da tabii zamanla
Kendin yapmışsın ha. <laughs> Kendin yapınca bu kadar olmuş. Güzel, yine fena değil. İşini çözmüşsün transporter araba için.
yani.
Kaportacıya götürmeye gerek yok demişsin. Kaputun altını açabilir misin abi?
Tabii kaputu açalım.
Bir bakalım arkadaşlar. Gerçekten arabada değişen yok. Bu araba gerçek komple boyalı olsa da bizim için sıkıntı değil. Değişenli olsa da bizim için sıkıntı değil. Sadece satış fiyatını etkilediği için Eren abiden yine bununla alakalı bir pazarlık isteriz.
Ali bunda çok bir şey bulamayacak.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Ararsan bulurum ama.
Ben hayatımda bir defa dolandırıldım. O da Passat'ta.
Kaç yaşındaydın abi?
Ben 47 yaşındayım. 46 yaşımda beni dolandırmış oldular yani. 6 ay oldu satalı. Ben nereden bileyim senin kaza yapmadığını dedi bana. Biz de geri döndük. Mahkemelik olduk. Beklemediğimiz yerden geldi. Biniciydik, üçkağıtçı olduk.
Bu Passat'tan ne kadar zarar etmiştin abi sen? 100 bin lira değil mi?
Abi 100 bin lira zarar ettik.
O zamanın 100 bin lirası.
O zamanın 100 bin lira. Satmasaydım şu an 800, 700-800 liralık bir araba olmuş olacaktı. Ama
Fark etmez ki abi. Yani sen şimdi hatasız parası verdiğin için hatasız da 901 liralık bir araba olacak. Sen yani orada bir 300, şu anın 300-400 lirası gibi.
yani aynen. 300-400 lira da çok iyi para şu an.
Ha tabii canım.
Yani
İnsan tadını kaçırır. Geçmiş olsun tekrardan abi.
sağ olasın.
Vallahi Eren abi ne zaman bu konuyu açsak <laughs> üzülüyor.
Geçmiş olsun valla.
Sen hep darbeleri gösterdiğin için bize şurası şöyle abi, burası böyle abi.
Ha. Baktın değil mi bunu alırken?
<laughs> Yani.
Yok güzel. Arkadaşlar arabada çok ümidim yoktu ama gördüğünüz gibi değişenimiz yok. Bu arabayı ben ekspertize sokmayacağım Eren abi.
Yani.
Şurada ayar var. Çamurlukta boya var.
Ya ille de ayar.
Ama değişen yok. Değişen yok kaput orijinal. Çok güzel. Okey. Ön takım ilk defa kusursuz. Araba 400 binde, motor yeni yapılmış. Zaten bunlarda normalde şuradaki yağ hüzmesinden de anlarsınız arkadaşlar. Bir dünya işleme girip çıkmış. Motorun ön blok mu yeni yapıldı? Yarım motor mu yapıldı? Yani tam mı?
Yok, komple komple tam motor yapıldı.
Komple motor mu yapıldı? Okey. Daha iyi bizim için.
Yani
Yani en azından masrafı yapılmış. Eren abi VAG grubundan vazgeçmem diyorsun. Fiat'ın aküsünü kullanıyorsun.
o tamircinin yani aldığımız servisteki sattığı marka olduğu için onun, evet aynen.
Tamirci mi verdi? Okey. Ha, onu mu hemen ateşleyeyim dedi. Bir çalıştırma şansın var mı abi arabanın içine?
Tabii abi çalıştıralım abi.
Furkan sen ne yapıyorsun orada? Boynu bükük duruyorsun, gel.
Yapayım abi. Koşturmaca.
Evlilik nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Şu anlık bir sıkıntı yok.
Ne kadar oldu sen evleneli?
3 ay oldu.
3 ay oldu ha. O zaman ne kadar su gibi akıp gidiyor ya.
Sorma ya. Benim askerlik bir sene oldu.
Askere gideli sen bir sene oldu değil mi?
Aynen.
Daha dün Mavi Tofaş'la seni tokatlıyorduk.
Abi araba tıkır tıkır.
Ne ara evlendin ama? Eren abi evlendi.
Evlendi, evlendi. Vay be. Furkan da evlendi.
Erken evlendi ya.
Evet.
Ama
Ya biraz öyle oldu.
Ben 26 yaşında evlendim.
olsun olsun.
Furkan çok erken.
Sen 26'da mı evlendin?
<laughs> Evet, 26'da evlendim ben.
Ben de 26'dayım abi. Çalışıyorum evlenmeye.
Benim evlendiğim yaşlar.
Çabalıyoruz. <laughs> Tamam sen hadi karının yanına git artık, görüşürüz.
<laughs>
Adama karının yanına git diyoruz artık. Hayat ne kadar değişik ya.
Abi, arabamız bu.
Evet abi motor gayet güzel çalışıyor. Bundan yana bir sıkıntı yok.
Araba süper.
Araba süper.
Kullanılacak bir araba.
Tabii tabii. Masrafı yapılmış.
Rahat. 2000 motor araba.
2000 motor tabii.
Evet. Gidişi yok.
Beygirini hatırlıyor musun abi bunların?
Ben beygirlere bakmıyorum ya.
Ben de Transporter'ın beygirini unuttum. 160 mı? Öyle bir şeydir. Yani çok emin değilim ama.
Ben de değilim.
Kapatabilirsin abi motoru, okey.
Tamam.
Motor gayet sağlıklı çalışıyor bu arada.
İstop edelim.
Arabanın arkadaşlar podyesinde, önemli olan kısımlarında, şasesinde bir işlem gözükmüyor. Zaten bunlar da açıkta olduğu için. Radyatör bir kere değişmiş. Radyatör büyük ihtimalle motor yediği için radyatör de yemiştir.
Yani.
Radyatör değişmiş ama onun dışında arabanın önden bir kazası olmadığını söyleyebilirim.
Abi, kireç yaptığı için belli bir zaman sonra zaten onların değişmesi gerekiyor.
Tabii tabii radyatör gidiyor. Okey abi arabanı çok beğendim ben, açık konuş.
Evet.
İlk defa senin araban, vallahi güzel araba.
Araba güzel araba. Kedi gibi araba. Gerçekten kullandığı zaman göreceksiniz.
Atik çevik mi?
Çok çevik. Çok güzel araba.
Güzel. Eren abi ne istiyorsun bu arabaya?
Ben 700 istiyorum arabaya.
Çok istiyorsun abi.
Çok değil yani, çok.
Ya araban güzel. İşime de yarar.
Arabam güzel. Güzel olduğu için istiyorum zaten o parayı. Güzel olmasa ne isteyelim de.
Güzel. Masraf açmaz. Muayenesi yeni.
Motor yeni yapılmış. Muayenesi yeni yapıldı. 15 günlük falan muayenesi.
600.
Yok. Öldürme bizi o kadar.
615.
<laughs> Öldürme.
625.
Olmaz.
Kaç olur?
Bak tek bir kelam 650. Ha dersen hayırlı olsun.
640.
650.
640.
650.
645.
650.
650.
650.
650.
Hayırlısı olsun.
Güzel paraya sattın ha.
Evet.
Vallahi güzel paraya sattın.
Hayırlısı olsun inşallah.
Bizim de ihtiyacımız var arkadaşlar. Yarından başlayarak bu arabanın işe gitmesi lazım. Bizde olmadı her gün zarar. O yüzden bu ticaret sana yaradı bu arada Eren abi.
Yani.
İlk defa piyasasının yukarısında araba aldım.
Hayırlısı olsun. Ben zaten 550 almıştım. 650'ye de size
Dolandırılmanın parasını benden çıkarttın.
<laughs> Çıkarttık biraz.
Tamam güzel.
İyi sen kazan Erhan abi.
Birazcık şıklattık.
Başkası kazanmasın.
Evet. Ama gerçekten süper bir araba veriyorum size.
Sen kazan bizim için tamam.
Yani en azından hani hasarlı bilmem neli diyecek bir araba değil.
Yok. Harbi beğendim yani.
Tertemiz, tertemiz kedi gibi arabayı verdim size.
Beğenmesem şey diyeceğim. Hadi bir de içine bakmadık. Şimdi Emirhan da içine bakar.
Ha, içine de bakın. Bakalım içine, beraber bakalım.
Bakalım abi. İçinde bak bir şey yoksa bu para ha.
Abi araba süper arabaya. Bak perde yaptık buraya.
Bu ne abi, çadır kurmuşsun buraya bildiğin.
Kışta kalorifer açtığın zaman arkaya doğru gelip soğuk olmasın ön diye ön tarafta o mantıkla perdeyle ön tarafı ısıtıyoruz.
O mantıkla perde mi?
Arka tarafı komple ısıtamıyoruz arabayı.
Anladım abi.
Ha sen bir Çorum kalorifer alıp da koyarsan başka mevzu.
Yok onu o hayatta uğraşamam abi. Dediğim gibi işe gidecek ya, arkayla işimiz yok.
Ama şekilde iyi ısınıyor ve güzel.
İyi abi yani bizim de çalışma arkadaşlarımızın sıkıntı çekmesini istemeyiz.
Evet.
Öyle kliması bozuk, şeyi bozuk arabaları almıyoruz zaten.
Evet ısıtıyor. Ondan yana sıkıntı yok.
Onlar da soğuk hava üşümesinler. Okey.
Araba süper. İstetmesi de var burada.
Tamam. İyi bu zamana kadar çalmamışlar.
Yok demeyin yani sonra. Yok düştü falan demeyin yani, var altta.
Normalde arkadaşlar bak transporter, karavelle, kedi bunların hepsinin yedek lastiği buradadır, aşağı kısımdadır ve sadece bir vida tutar.
Evet. Genelde yok oluyor ama bunda var.
Bijon anahtarıyla çok kolay şekilde çıkartırsınız ve bunlar da paradır.
Evet.
O yüzden çalarlar. Yani bu zamana kadar gelmesi.
İhtiyaç olup yakın bir zamanda kullandığım için orada olduğunu söyledim.
Ha normalde çıkartıyorsun ve kenara koyuyorsun.
<laughs> Evet. Evet. Evet.
Yoksa bu zamana gelmiyor. Ben arkadaşlar bayiden sıfır kedi çıkarttım.
15 gün sonra yok. <laughs>
Yok. Yani bir de şey yani kapalı garajda tutuyorum. Bir yere bıraktım. 15 dakika işimi hallettim geldim yok. İnsanlar kötü olmuş Erhan abi.
Gel Ali'cim gel. Bak koltuklarımız normal değil.
Geleyim abi.
Güzel koltuklar.
Ha. Normalde arkadaşlar bunların sürgüleri kroniktir. Ama Erhan abinin sürgüsü yağ gibi akıyor.
Ama bakımlı.
Bakımlı bakımlı.
Bakımlı.
Yok güzel araba almışsın Erhan abi.
Bakıyoruz. Koltuklarımız da güzel.
Kayınçonla ticarete devam edebilirsin.
Katlanır. <laughs> Evet.
Kayınçonla ticaret izni...
Katlanır koltuklarımız.
Tabii. Koltuklar bu arada arkadaşlar zannetmiyorum ki 400.000 kilometre boyunca bu şekilde döşemeler falan yırtılmadan buraya kadar gelebilsin.
Evet.
Revize görmüş gibi duruyor çünkü yeni dikiş izleri var. Koltuklar bir tamir görmüş. Gayet güzel duruyor.
Yani 10-11 yaşındaki arabada normal o kadar şey.
Ya normal abi şimdi 10-11 yaşında araba var 70 binde. Onun yıpranması başka, 400 bindeki arabanın yıpranması başka.
Ya Ali sen bunu görme de bu düşmüş buradan ama ben saklayayım.
Ne ki o? O ne? Göster.
Sen görsen bir sürü şey çıkarsın şimdi.
Ya vallahi tamam.
Arabadan şu kopmuş abi, bu kopmuş abi.
Hayır para neyse o.
<laughs>
Para neyse o ne o? Tam bir şey değil kol.
Abi şuranın kilidi.
Tamam abi ondan ne olacak ya?
Perdenin kilidi abi. Sen görsen şimdi kopmuş abi, kırılmış dersin.
Perde kilidi abi. <laughs> Yok abi.
Orijinalliği gitmiş dersin. Uğraşmayalım seninle.
Aşk olsun abi. Dediğim haricinde bir şey çıktı mı arabada? Bu araba için konuşuyorum.
Hangisi?
Bak şu var ya şu arkadaş.
Evet.
Dediğim hariç bir şey çıktı mı benim?
Ya şimdi
Ne dediysem eksper aynısını bize söylemedi mi?
<laughs> söyle tamam.
Tamam işte. Yalan bir şey konuşmuyorum ki abi.
Ama
Olmayan bir şey söylemem ben.
şimdi doğru söylüyorsun.
Abi Emirhan da bir içine sürüşüne baksın. Motor mekanikçi o biliyorsun.
Evet.
Ondan sonra da hayırlısı olsun abi ne diyeyim.
İnşallah, inşallah.
Seni seviyorum Erhan abi.
Tamam abi, görüşürüz.
Sen çok kaliteli bir insansın. <laughs>
Evet, şimdi arabanın içine bakacağız, bir de sürüşüne bakacağız. Eren abi nerelerdesin ya?
Evet, buradayım kardeşim.
Vallahi görüşemiyoruz.
Sağ olasın.
Ya normal bir ticaret olsa tamam ama artık ülke biliyor bu ticareti Eren abi.
Görüştük inşallah. <laughs> Evet, evet, aynen.
2 milyonun üzerinde izlendi galiba. Seni tanıyanlar illaki oluyordur.
Vallahi ya var, arada çıkanlar var. Pert araba satmışsın falan diye söylüyorlar.
Seni yanlış tanıdılar ama sonradan bir açıkladık yani.
Tabii evet, <laughs> aynen. Aynen.
Aslında mağdur olan Eren abiydi.
<laughs> Mağduruz ama işte diyecek bir şey yok. İnsanlar kendi şeklinde konuştukları için yapacak bir şey yok ona.
Evet. Tabii ki. Peki Eren abi, sen dava süreci yasal bir yol ama onun haricinde farklı bir yol izledin mi? Ne bileyim, galeriyi bir ateşe vereyim falan.
Yok, sadece <laughs> Yok yok, onlar yok bizde.
<laughs> Görüştünüz mü adamla daha öncesinde?
Biz aşk adamıyız. Şey adamı değiliz.
Hayda. Erhan abi buradan eşine selam yollamak istersen.
Biz Kurtlar Vadisi'ni izlemiyoruz, Yaprak Dökümü'nü izliyoruz.
<laughs> Kavak elleri ha Erhan abi.
Yani.
Buradan eşine selam söylemek ister misin Erhan abi?
Tabii ki tabii ki.
Aşk adamısın.
<laughs> Evet.
Tamam, Erhan abinin eşine de selamlar.
O anladı.
Tamam Erhan abi.
<laughs>
Mesaj inceden verildi.
Verdik mesajı. Sana müjdeli bir haber vereyim Emran.
Evet abi.
Bizim galerici kaçakçılıktan yakalandı.
Bu arabayı aldın adam mı?
İçeri, evet
Passat aldın adam. Allah Allah.
aynen yakalanıp içeri girdi ama avukatları falan devam ediyor. Mahkeme devam ediyor ama kazanacağımı düşünmüyorum çünkü imza attığımız için, noterde imza attığımız için işlem mahkemeyle devam edeceğiz.
Evet, o biraz sarpa sardı artık.
Yapacak bir şey yok.
Çok ilginç abi. Her dakika yeni bir bilgi veriyorsun ya.
Yani <laughs> evet maalesef yani en azından dava dosyamamız olmamış olacak.
Adam kaçakçılıktan alınması falan. İlginç. Hayırlısı olsun abi ya. İnşallah sonuçlansın da kafandan en azından bir iş gitmiş. Evet. Sen o zaman biraz kafayı takıyordun da artık sanki aşmışsın abi.
Dava. Yok artık rahatlamak zorundayız.
Rahatlamışsın. Farklı bir araba almışsın. Arabayı bize 100 bin lira fazlasına sattın.
<laughs> Hayat devam ediyor.
<laughs> Keyfin daha da yerine geldi.
<laughs> Şimdi 650'ye verdik ya.
<laughs> Neşen yerine geldi.
Ali'ye verdim. <laughs> Ali.
<laughs> Ali'ye mi? <laughs> Tamam.
Ben Ali'ye sattım arabayı. Bu sefer Ali
Tamam abi o zaman. Ben 550 almış gibi Ali'ye 275 vereceğim. Ali artık üstünü tamamlar kendi bütçesinden.
<laughs> ikinizin arasındaki olan.
<laughs> Karışmam diyorsun. Ben 650'me bakarım.
Evet. <laughs> Ben 650 alıyorum.
Abi arabanın vites geçişinde yürüyeninde de bir şey yoksa araba bize hayırlı uğurlu olsun.
Tabii bakalım bakalım gerçekten süper bir araba.
Seni de daha fazla tutmayalım.
Ben öyle diyorum.
Tamam abi.
Süper bir araba. Kedi gibi dedim ya, kedi gibi bir araba.
Tamam abi.
Giden bir araba. Ben kullandım, memnunum. Siz de kullanın, memnun olacağınıza inanıyorum yani.
Tamam abi. Gel bir birlikte bir bakalım.
Tamam, geçelim.
Bismillah.
Oy. Çok soğuk var gençler.
Evet, şöyle arabayı bir çalıştıralım. Evet, aracımızı çalıştırdık. Şimdi sürüşüne bakacağız. Biraz ısınmasını bekliyorum. Hava soğuk. Erhan abi zaten arkada buz kesti.
Evet. Evet, aynen.
Şimdi aracın kilometresini göstereyim.
Süper soğuk var.
419 binde. Erhan abi saatimiz de 4:40 olmuş.
Evet.
Biz bir çay çorba içiyoruz, ticareti tamamlıyoruz derken bu iş aceleye gelmez.
Evet.
Yarın güzel bir şekilde kahvaltımızı yapalım esnaf usulü.
Tamam.
Ondan sonra da müsaitsen ticaretimizi tamamlarız.
Tamam, sıkıntı yok. Biz Ali ile anlaştık para konusunda ya, sıkıntı yok.
Tamam Erhan abi. Ya tamam ya, şu anda arabada bir şey çıksa da sen 650'ye vereceksin yani.
650 <laughs> Ali'den 650 alırız. Ali sözünde duran çocuk ya, verir yani.
Tamam abi. Öyle öyle abi.
İnanıyorum. <laughs>
Normalde Ali kolay kolay bu paralara bu arabayı almazdı.
Şaşırdım zaten ben. <laughs> Bekliyordum çok pazarlık yapmasını.
Yani
500'den başlamasını bekliyordum ama.
evet, biraz abi biz kuyuya düştük, yılanız. Bulduğumuza sarılıyoruz artık, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Çünkü çok lazım araba, işimize lazım.
Evet. Gerçekten de güzel araba sattım size bu sefer.
Evet abi, arabam bu sefer güzel.
Emin olun yani.
Kaporta olarak da güzel. Şu anda yürüyen olarak da güzel. Yani normalde orijinal üstündeki jantı çıkarıp bu jantı takmana rağmen konfor olarak güzel bir takırtı tukurtu gelmiyor Erhan abi, açık konuşayım.
Evet.
Vites geçişlerinde de şu anlık herhangi bir problem yok ama her vitese atacağım bazı senkron maçlarında sıkıntı olabiliyor transportörlerin.
Yok, sıkıntı yok. Araba ben olsa zaten söylerdim size şu var diye.
Evet.
Araba gayet güzel.
Gayet güzel ya. Bizim de içimize sindi Erhan abi yani.
Gayet güzel bir araba.
Sen zaten arabanı biliyorsun bu sefer. Bizim videoları izleye izleye kaporta bilgisi öğrenmişsin <laughs> biraz.
Evet. <laughs> Tabii biz de bakıyoruz az çok şeye, kaportaya falan. Öğrendik.
İyi abi, güzel güzel.
Ali sayesinde öğrendik.
İnşallah.
Ali bize <laughs> Kaportacılığı öğretti Ali bize.
Sen bunu <laughs> Sen bunu satıp ne alacaksın abi?
Abi Transporter da daha yüksek model.
Transporter'a mı geçeceksin yine?
Aynı Transporter ama 2020, 2022 öyle bir şey.
He, sen bayağı yeni bir şey bakıyorsun.
Ha, yeni bakacağız.
Kombi mi bakıyorsun koltuklu falan yoksa panel vandan devam mı abi?
Yok, aynı. Panel van aynı.
Şu Tofaş'ı alsak mı ya?
Minivan, panel van.
Ben şuradan geniş bir dönüş atayım. Yalnız bu transporterların sürüşünü süren bilir arkadaşlar. Yani çok keyiflidir.
Evet.
Hani araba güzel ama onun haricinde hani SUV sürersiniz ya, SUV bir araba, yerden yükseksiniz, keyiflidir. Bu SUV'lardan da daha keyifli. Böyle yukarıdan gidiyorsun, her yere hakimsin. Yani böyle büyük bir araba sürdüğünü biliyorsun ve sürüşü de otomobil gibi. Çok zorlanmıyorsun. Mesela kamyonda böyle değildir. Ama böyle yarım kamyon gibi ya. Yukarıdasın. Çok tatlı bir sürüşü var. Bazıları binek olarak bile kullanır bu arabayı ileri geri ama biraz yakıtları sıkıntı abi. Arabanın kilogramından dolayı ve motorundan dolayı. Yani 10'dan aşağı yaktıramazsınız, açık konuşayım. 10 litre yakar ortalama olarak. O da güncel mazot fiyatlarında 4 lirayı bulur. Biraz yakıt konusunda sıkıntı ama kalabalık bir aileyseniz de 10 kişi sığarsınız, koltuklu versiyonu için konuşuyorum. Bize panel van lazımdı işimiz için, aldığımız için. Herhangi bir sıkıntı da arabada görmüyorum. Artık buna bir index tape falan takarız. Şuradan açılır. En azından bağlanırız Bluetooth falan. Çünkü 2013 olduğu için bu versiyonunda Bluetooth falan yok. Araba bizim için okey Erhan abi.
Tamam kardeşim. O zaman evet.
Şimdi garaja giriyorum. Bir sobamızın başında ısınaraktan <laughs> üşüdük.
Evet, ısınalım biraz. Ondan sonra da yarın sabah mı yapacağız şimdi noter işi?
Yarın sabah rahat rahat yapalım abi.
Yarın sabah. Tamam.
Şu anda 17 dakika var noterin kapanmasına.
En azından biz de eve yaya gitmiş olmayız.
Koştur koştur gitmeye gerek yok.
Arabayla gitmiş oluruz ya.
Aynen, estağfurullah abi. Biz niye yaya gideceksin? Biz seni bırakırız ya. İşte bu el frenine bayılıyorum. Yani şu mikrofonu çıkarıp ASMR niyetine dinlendirilir. Şöyle göstereyim. Bak. Bu kanuncu abi var ya, onun gibi oldum yani. El freni ASMR diye. Erhan abi her şey için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı günlerde kullanın inşallah.
İnşallah hanemize Transporter'da hayırlı olsun.
Sağ olun.
Garajımızda ya da ileri geri artık göreceksiniz.
Evet.
Bizim hanemize geçmiş oldu. Erhan abi teşekkür ediyorum.
Evet.
Kendin eşlik ettin.
Şey değil.
Daha öncesinde ticaretimiz de olmuştu.
Evet.
Sadece biraz tatsızdı.
Evet. <laughs> Aynen. Aynen.
Senin yönünden.
<laughs> Şu an <laughs> yani iyi fiyata Ali'ye sattım ben arabamı.
Artık mutlusun. Güzel bir fiyata da sattığın için. Evet. Ali'ye sattın. Ali'ye kurulmuşsun abi sen ayrı bir olarak.
Ali'ye sattım. Ali'ye sattım ben.
Ya çünkü Passat'ta Ali bir kaporta bir şey buluyordu.
O Passat'ta Ali bizi gömdü. İşte şu var abi, bu var abi.
Abi o zaman da emin ol iyi bir fiyata almıştık biliyor musun?
<laughs>
Senin hani biraz üzüntünü toplayalım diye.
Yani bilmiyorum değerinde mi gitti artık bilmiyorum.
Çünkü biz hatasız boyasız şekilde 400'e anlaştığımız arabayı pert bir şekilde 300'e aldık yani.
Şu anda
O zaman bile iyiydi bence.
hayırlısı olsun. O da öyle nasipmiş bize.
Bitmiş ticaret.
Öyle oldu. Bu da böyle nasipmiş.
Evet.
İkinci bir araba da satmak varmış. Ama inşallah üçüncü arabayı da satarız belki.
Hayırlısı olsun. İnşallah, inşallah abi. Belki sana Passat'ı geri satarız ha.
2023 bir Transporter satarım size belki.
Sen sıfıra doğru gidiyorsun abi. Az önce 2020 idi, şimdi 2023.
<laughs>
Buradan bayiye gitme.
23 de alalım.
<laughs> Hayırlısı olsun.
İnşallah. Size de hayırlı olsun.
Tamam Erhan abi.
Görüşürüz kardeşim.
Çok teşekkür ederim. Seni de daha fazla tutmayalım.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz Ali'cim.
Sen sobanın başına geç Erhan abi.
Allah'a emanet. Tamam.
Geliyorum. Çayı da koyalım. Evet, Erhan abiyle güzel bir ticaretimiz oldu.
<laughs> Uf, don.
Transporter'da hanemize hayırlı olsun. Şu anda Instagram hesaplarından yanda çıkan bunun alış serüvenini paylaştık bile. Bizleri oradan anlık olarak takip edebilirsiniz. Ve kupon araçları da anlık olarak paylaşıyoruz. İlk kaporayı atan Alıyor. Siz de bu kupon araçları takip etmek için Instagram'larımızı takip etmeyi unutmayın. Ve 1 milyon abone yolunda bizlere destek olmak için bir saniyelik ve ücretsizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.